Şimdi kapı çarpma sesi olacak, onu bekliyorum.
Belki Volkswagen'dir.
Volkswagen zaten.
O zaman kapı çarpma sesi tok gelir, bir şey olmaz. <chuckles> Bak tok geldi.
Evet, tok geldi.
<chuckles>
<laughs> Herkese merhaba. Bugün çok sorulan birkaç soruya cevap vermek için bu videoyu çekiyoruz. Bize gerek YouTube'dan, gerek Instagram'dan ve gerekse ilginç bir şekilde LinkedIn'den bulup ulaşanlar, soru soranlar oluyor. Genel olarak soru başlıklarını hangi bölümden mezun olduk, ne iş yapıyoruz, Brexit'in buraya olan etkisi, buradaki sevdiğimiz, sevmediğimiz şeyler, yaşadığımız zorluklar şeklinde ana başlıkları ayırabiliriz. Hem daha konuyu toparlamak için hem de videoyu çok uzatmamak için bunu ikiye bölmeye karar verdik. Bugünkü videonun konusu bölümlerimiz, işlerimiz ve Brexit olacak. En çok sorulan sorulardan bir tanesi hangi okuldan ve hangi bölümlerden mezun olduğumuz. Buna daha önce yanıt vermedik çünkü aslında burada yaşamamızda veya çalışmamıza doğrudan bir etkisi olduğunu düşünmüyoruz. Ama çok fazla sorulduğu için artık buna bir açıklık getirelim <laughs> istedik. Ben İTÜ Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Sonrasında Sabancı Üniversitesi'nde yüksek lisans yaptım. Şimdi senden bahsedelim. Sen ne yapıyorsun?
Ben de İTÜ Gemi İnşa ve Gemi Makineleri Mühendisliği mezunuyum. Aslında zaten üniversitede tanıştık Burcu'yla. Master'ıma yine İTÜ'de devam ettim. Şimdi doktoramı devam ettiriyorum İTÜ'de. Bayağı uzun yıllardır doktora yapıyorum.
Uzaktan bir şekilde tabii.
Evet.
Evet, yeterliliğini verdi. Tez aşamasında olduğu için sürekli üniversiteye gitmesine gerek kalmıyor ki zaten Türkiye'de olsaydı da Covid sebebiyle istese de gidemeyecekti herhalde kampüse.
Evet. Gidemeyecektim. Evet.
Bu soru çok sorulduğu için cevaplandırmak istedik ama dediğimiz gibi burada çalışmamızda aslında büyük bir etkisi yok. Çünkü zaten burada kimse bilmiyor Türkiye'deki üniversiteleri. Bana ne iş başvurusunda, iş görüşmesinde sordular. Bölümümü de sormadılar, okulumu da sormadılar tabii ki. Akademik personeller için tabii ki etkilidir. Çünkü burada bir denklik alıyorsunuz. Üniversiteler diğer üniversiteleri biliyordur muhtemelen. Ancak bir şirkete girdiğiniz zaman önemli olan sizin geçmiş deneyiminiz. Belki deneyimsiz olarak gelenlerde bir etkisi var. Biz buraya biraz deneyimli olarak geldiğimiz için mülakat boyunca zaten eski deneyime dair sorular soruldu. Bununla ilgili başka bir video yapmıştım. Buradan izleyebilirsiniz. <laughs> Ne iş yaptığımıza devam edersek, başka videolarda ufak ufak değinmiştik aslında. Biz buraya halk arasında Ankara Anlaşması olarak bilinen Türk İş İnsanı vizesiyle geldik. Proje planımızı, iş planımızı Ahmet'in işi üzerine yazmıştık. O yüzden onun burada şirket olarak çalışma hakkı var. Benim ise ona bağlı olarak dependent deniyor buna. Herhangi bir yerde çalışma hakkım var. O şekilde ben burada kalıcı bir iş buldum. Türkiye'deki işim iş analistliğiydi. Bir finansal mobil uygulama üzerine iş analistliği yapıyordum. Burada da benzer bir pozisyona girdim ama biraz daha geniş aslında kapsamım. Buradaki görevim biraz daha ürün sahibi diye geçiyor. Sorumluluğu da daha fazla ama yetkileri de daha fazla olan bir iş. Hatta bir seneyi de doldurdum. Hiç o kadar çok geçmiş gibi gelmiyor ama.
Evet, bir sene doldu.
Şimdi Ahmet burada nasıl iş kurdu? Aslında o da çok merak ediliyor. O yüzden biraz da Ahmet'ten dinleyelim.
Hı hı. Türkiye'de yüksek lisansımın bitmesine yakın 2014 sonundan itibaren zaten kurumsal bir mühendislik firmasında çalışmaya başlamıştım. 2019'un başına da o şirketle ilişkimi kestim ve şirketteki yöneticimle birlikte zaten Türkiye'de bir mühendislik firması kurmuştuk. Yani buraya gelmeden önce yaklaşık 1-1,5 yıl kadar bir şirket kurulumu ve şirketin ayağa kaldırılması ile ilgili bir tecrübem vardı. Buraya geldikten sonra da Türkiye'deki şirketin çok benzeri bir altyapıda burada şirket kurduk. Zaten sağlamış olduğum mühendislik çözümleri de devam ediyor aynı şekilde. Tabii buraya gelip şirketi kurduktan yaklaşık 2-3 ay kadar sonra pandemi ortaya çıktığı için istediğimiz gibi iş geliştirme fırsatımız olmadı ama zaten Türkiye'deki iş yükü de beni burada oldukça meşgul tuttu. Evet, İngiltere'de de bir miktar iş geliştirme imkânım oldu fakat beklediğim yani umduğum performansı sergileme fırsatım olmadı. Sonuç olarak geçirdiğimiz bu bir yıl fena bir yıl değildi. Hedeflerimizi neredeyse tutturduk gibi.
Hedeflerimizi tutturduk. <laughs>
Evet, buraya gelmeden önce bu vizeyi alabilmek için bir iş planı sunmanız gerekiyor. Bu iş planına da bir yıllık öngörmüş olduğunuz bir gelir oluyor tabii ki. O gelire yakın bir gelir elde ettik.
Peki şimdi sen gemi inşaat mühendisiyim deyince insanlar senin tersanede çalıştığını, gemi inşaat ettiğini falan düşünüyor. Aslında ne yaptığını özetleyebilir misin?
Ben gemi inşaat mühendisiyim. Tabii ki lisansım, yüksek lisans ve doktoram hâlâ gemi inşaat mühendisliği fakültesinde devam ediyor. Fakat yüksek lisanstan itibaren aslında akışkanlar mekaniği üzerine çalıştığım için ben aslında bilgisayar ortamında simülasyon gerçekleştiriyorum. Bu sadece gemi inşaatla ilgili değil, hatta yaptığım projelerin belki %10'u anca gemiyle ilgilidir. Gemi inşaat dememek lazım, gemiyle ilgilidir. Geri kalanı daha çeşitli mühendislik dallarına hitap ediyor. Gemi inşaat, yani gemi sektöründe çalıştığım projeler de zaten geminin inşasıyla ilgilidir. Geminin hidrodinamik hesaplamalarıyla ilgili daha çok. Dolayısıyla ben staj dışında tersanede hiç bulunmadım. Şimdiki sorumuz ise Brexit bizi nasıl etkiledi? Nasıl etkiledi Brexit bizi?
<chuckles> Öncelikle iş anlamında etkilemedi tabii ki. İş anlamında belki çifte vatandaşları etkilemiştir. Yani burada Bulgar pasaportuyla bulunan Türkleri etkiledi. Ancak biz zaten yine bir vizeye ihtiyacımız olduğu için değişen bir şey olmadı. Siz zaten bunu biliyorsunuzdur. Bunu şunun için söylüyoruz. Ofiste bana bu Brexit sürecinde soran birkaç kişi oldu. Aa, şimdi senin çalışma vizen iptal mi olacak, işte ne yapman gerekiyor falan diye. Yani Türkiye'yi Avrupa Birliği'nde zannetmelerinden hoşlandım. <chuckles> Bizim çalışmamız için zaten vize gerekiyordu. Yine gerekiyor ama artık Avrupalılara da gerekiyor. <chuckles> Öyle yani.
Hı.
Çalışma konusunda bir değişiklik yok. Ahmet eğer hizmet değil de dışarıdan ürün getirip onları satıyor olsaydı etkilenebilirdi.
Evet.
Çünkü gümrük prosedürleri falan da değişti. Ama öyle bir şey de yapmadığı için o yönden de etkilenmedik. Onun dışında Tabii çok yakından takip etmiyoruz ama haberlerden izlediğimiz kadarıyla gümrük süreçleri uzadığı için hem ürün gelişinde sorun olabilir, işte raf ömrü kısa olan ürünlerde bir süre sıkıntı yaşanabilir diye haberler vardı. Bir de tabii ki bu gümrük sürecinin uzaması, ek eleman çalışması, sürenin uzaması gibi sebeplerden fiyatlar artabilir diye konuşuluyor. Biz aslında şu an almak isteyip alamadığımız bir ürün olmadı. Brexit'ten dolayı olmadı ama şöyle bir şey oldu. Brexit'in hemen öncesinde bu Covid'in yeni mutasyonu sebebiyle Fransa aniden sınırları kapatınca bir süre Fransa'dan buraya ürün gelmedi. O zaman birkaç gün oradan gelen taze sebze meyveler marketlerde yoktu gerçekten ama çok kısa sürdü bu. Daha sonrasında hemen çözüldü.
Ama o an için çok büyük bir krizdi o.
Tabii burada öyle şeyler kriz olduğu için yani haberlerde sürekli o konuşuluyor.
Çünkü bu sırada kriz olmasının sebebi de <chuckles> tır şoförlerinin <chuckles> daha çok Christmas'ı evlerine geçirememeleriydi. Öyle değil mi?
Evet, tabii o da vardı. Sınırlar kapanınca işte Fransa'ya gitmesi gereken bazı insanlar burada mahsur kaldı. Fransa'dan buraya gelenler mahsur kaldı falan. Birkaç gün onun krizi oldu. Onun dışında bunun fiyatlara yansımasını henüz gözlemlemedik. Belki birkaç ay geçtikten sonra eski alışverişlerimizle veya eski masraflarımızla karşılayıp buraya bir güncelleme yaparız. Şu an gözümüze çarpan bir fiyat artışı yok. Ama genel olarak da burada yaşayanlar, önceden beri yaşayanlar Brexit sürecinde bu birkaç, işte 2017'den beri başlayan süreçte pound'un euro karşısında değer kaybettiğini paylaşıyorlar.
Evet, %20 falan değer kaybetmiş galiba, değil mi?
O şekilde yüzdesini bilmiyorum da.
Öyle bir şeydi sanki.
Yani 2016'da bildiğim kadarıyla pound 1.4 euro gibi bir şeymiş. Şu an 1.12'lerde. Evet, %20 gibi diyebiliriz.
Evet, evet.
Yani ekonomiye bir etkisi var sonuç olarak ama henüz birebir bizim hayatımıza yansımadı. Son olarak da şey söyleyebiliriz. Zaten buradan Fransa'ya geçerken Schengen göstermemiz gerekiyordu, Schengen vizesi. Yine onu yapmamız gerekiyor. O açıdan da bizim için bir değişiklik yok.
Hı hı.
Brexit sürecini de bu şekilde genel olarak özetleyebiliriz. Bugünlük bu kadar olsun. Burada yaşamakla, sevdiğimiz, sevmediğimiz şeylerle ilgili videoyu da başka bir zaman çekeriz. Bunun dışında eklemek istediğiniz sorular varsa yorumlara bekleriz. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Şöyle görüşmek üzere dedikten sonra açıyı değiştirelim. <chuckles> Gürültü yapan çocuklar geçsin dedik. Çocuklar Türk çıktı.
<laughs> Bir de diyorum, bunlar hiç İngiliz çocuğu gibi değil, niye bağırıp duruyorlar diyorum. Çocuk Türkçe bağırıyormuş.
Biz de ciyak ciyak bağıra bağıra kayıt yapıyoruz burada.
Onlar da bizim hakkımızda bunu düşünmüşlerdi.
<chuckles>
Türklere bak bağıra bağıra konuşuyorlar diye.
Ha, bize katılırsanız kamera arkalarında yaptığımız bütün dedikoduları da izleme şansınız olur. Katılımımız var mı lan bizim?
Yo.
<chuckles>
<laughs> Katıl mı açalım istiyorsun? Kim izleyecek oğlum katılda?
Hayır, katıl istemiyorum.
Siz reklamları atlamayın yeter. <laughs>